oyuncu Esra Akkaya koronavirüsten korunurken enfeksiyon kaptı. Aynı maskeyi uzun süre kullanan Akkaya bu hatası yüzünden başına gelenleri şov haberi anlattı. Bir sabah uyandım ki gözüm şişmiş. Takıp çıkartırken gözyaşı kanalıyla yürüyebildiği gibi o tek kullanımlık maskeyi atıyor musunuz dedim atmıyorum. İkişer saatte bir değiştireceksin. Ama o değiştirmedi. Ünlü oyuncu Esra Akkaya koronavirüsten kaçarken enfeksiyona yakalandı. Bu gözyaşı yolu enfeksiyonu dedi. Burundan oraya doğru bakteriler ters bir sirkülasyon mu yapıyormuş bir şeymiş ama çok fena bir şey. Bodrum'da yaşayan Esra Akkaya tüm uzman tavsiyelerine uymuştu. Birini es geçince gözünde kuruluk ve geniz akıntısı başladı. Çok da umursamadım derken gözüm sağ gözüm e, zonklamaya başladı. Özellikle göz kapağımı kapattığımda bayağı zonkluyordu. Derken bir sabah uyandım ki gözüm şişmiş. İşte o zaman daha fazla vakit kaybetmedi ve hemen doktora gitti. Röntgen çekildi ünlü oyuncuya. Röntgenden sonra da dedi ki Geçen hafta benim de başıma geldi o tek kullanımlık maskeyi atıyor musunuz dedim atmıyorum. E, muhtemelen ondan olmuş olabilir dedi. Bu gözyaşı yolu enfeksiyonu dedi. Bu çok doğru bir kullanım şekli değil. Çünkü ağzımız burnumuz kapandığı takdirde maskeyle aldığınız ve solduğunuz her türlü nefes nemlenmeye başlıyor. Dolayısıyla kendi boğazınızdaki küçük bir enfeksiyonun daha da ilerlemesine ya da herhangi bir şekilde burun, sinüsler ve göz enfeksiyonuna sebep olmasına yol açabilirsiniz. Oyuncu Esra Akkay'ın başına gelen göz enfeksiyonu. Enfeksiyonunu yaşamamak ve diğer enfeksiyonlardan korunabilmek için maskeyi nasıl kullanmak gerekiyor? Bir kere birincisi maskeyi takıp çıkardığınız takdirde 2 saat ya da 2 saatin altında mutlaka çapatacaksınız. Yani maskeyi işim bitti çıkardım cebime koyayım tekrar gün içerisinde sokağa çıkarken aynı maskeyi takayım böyle bir kullanım şekli yok. Maalesef antibiyotik tedavisiyle geçti ve göz damlasıyla. Ne sonuç çıkardık? Kesinlikle maskeleri bir kere kullanıyoruz. Mümkünatınız yok değiştiremeyeceksiniz o zaman içine bir havlu kağıt koyacaksınız. Nemli inanma oranını azaltacaksınız o havlu kağıdı ikişer saatte bir değiştireceksiniz